Oy be Allah ya.
Dağım yok ki var dal dalalım. Felek yaralı koydu beni, ay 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 ay. Bana koymadın, bana koymadın sevdalanım yar, zalim yar, oy, oy. Tamam mı?
Devam da.
Ya tamam la.
Bir parça daha alak da kurban olayım sana.
Gel alırız gene.
O zaman Maraş söylesin.
Abi canlı yayın yapıyoruz da.
Çayın Ha, o zaman biraz biraz sohbet, biraz sohbet, ondan sonra bir uzun hava.
Canlı yayın yapıyorum da kurban olayım. Bayram Aydın. Bayram kardeş hoş geldin.
Adam has söylüyor herhalde.
Bir parça daha alak kurban olayım senden.
Alırız.
İstek varsa söyleyelim de ki.
İsteği olan varsa isteğe göre söyle, çaldırabiliriz, söyletebiliriz.
Ulan nefesten çıkıyor.
İsrafil Akagündüz. İsmail Akagündüz. Kardeş bir güzel parça daha hele asıl sen.
Siz beni bugün bitireceksiniz herhalde.
Kenan Taş. Kenan kardeşim istek iste bir parça söyletelim.
Ya evet.
Kenan Bey.
Kenan Taş. Bayburt'ta. Şaban Dağlı.
Eyvallah baş tacısın Kenan'ım. Bu Coşkun'u videoda söylemiştin ya parçada. Onu bari alalım senden.
Hangisi?
Daha bir şey çekiyor ya Coşkun. Ee,
Aa.
o parçayı söyle bari kulağımızın bir amı pasları bir geçsin kurban olayım.
Şey diyorsun yaram size.
Ha?
Bu şey değil ki ya, onu koydu.
O bir şey değil ya.
Usandık ondan.
Ondan bıktık ya.
Eyüp abi ilk açmıştı söyledi ya bari o parçayı söyle.
Başka bir tane başka.
He?
Başka bir tane. Duyulmamış olabilir. Söylemediğim bir tanesi.
Ömer ağzına sağlık dadaş. Bayram Aydın diyor.
Eyvallah. Eyvallah.
O hangi bayram aydın öyle şu kabul dünyası?
Kardeş diyor ki ne söylerse diyor o adamdan dinlenir. Kenan Taş.
Eyvallah.
Bir de bir tane daha var söyle kurban olayım sana.
Eyvallah bizden aga. Bunu izlediniz mi? Eyvallah bizden.
Ah yazı bilmem.
Yani söyle diyorum da.
Arkadaşlar senden istek şarkı bekliyorlar.
Onu ben şey dedim yani
Abisi?
Tamam dostum söyleyeceğim.
nota ver.
Tesbihçi Tevhid abi geldi. Ona da bir parça söyle bari buradan geçsin haydi. Kurban olayım sen haydi. Merhaba Tevhid abi. Bu parça sen, size gelsin Tevhid abi. Parça dinle şimdi. Maşallah maşallah.
Ah yaz bilmem, okuram kardeş, yaz bilmem, yaz bilmem.
Ha baba ha.
Bu yaz beraber gezerdik. Oğul gelecek yaz bilmem, yaz bilmem. Hele bu yaz beraber gezerdik, gelecek yaz bilmem, yaz bilmem. Böyle kısa kısa gidiyoruz ki arkadaşlar.
Bir de Eyüp abi baştan çaldırmış diye bir de onu söyle bari ya.
Kısa kısa gidelim ki daha
Ben
Olsun baba
yorulmayalım.
sana dedim ki Şahin abi gel dedim burayı gazino açalım.
olsun.
Ha sanatçımız da var idi.
Sinan Elkas. Bir parça daha alalım son. Son bir kısa bir öğüt bitsin baba. Şu parçayı bir tane alalım da son arkadaşlarımızı da boş bırakmayalım. Osman abimiz de geldi. Ilıca'nın gururu. Canın yerem Osman abi hoş gelmişsin. Kurban olayım.
Gerez mi?
Osman Cerez mi?
Yok Osman Akkamış. Bu abimiz de çok değerlidir.
Ha şu zabıta.
Zabıta Osman ağabeyimiz.
Saygılar, sevgiler.
Bir tane de senden alak baba.
Bir tane de onlar söylesin.
Bir tane de ondan sonra hep ben söylüyorum.
Hele bir tane daha söyle. Yavuz abi hoş geldin.
Can abi.
Ha o adam da Vartolu'da bir tane de onu söylesin. Ya.
Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölü yok, bu ne figandır, şu Yemen elleri Ne de yamandır, ah o Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir? Burası hoştur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir? Burası hoştur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir? Yeter.
Baba dokuz on kişi izliyor bizi. Son e, Eyüp abi sen başta da dedin ha Gökhan nasıl?
Hayırdır Yasin, sen de bizi mi kopardın?
Onu söylesin dedi ya da.
Hangisi?
En ilk başta söyledi ya.
Yok yeter.
Yani kısa alak hem de
Yeter yeter.
Şey mi?
kapadak.
O nene söylüyordu.
Yo yo onun peşine bir tane demiştin.
Tamam onu söylediler işte.
De bir tane onu söyle kapadak baba.
Yeter yeter.
Allah'ına kurban Ömer demiş.
Kışlar doldu bugün, doldu boşandı bugün.
Ömer baba bütün millet seni izliyor. Bir parça daha atalım olsun.
Ya yeter da.
Son.
Olsun olsun olsun.
Yok yeter.
Son baba son.
Tamam da. Ama kaç tane söylerim?
İbrahim Çınar izliyor. Lokman abimiz izliyor.
O başkanım.
Güven Kaya izliyor. Halit Kılınçer izliyor. Ömer baba bir parça daha alalım senden son.
Ne söyleyelim ki?
Küçük.
İster beş bin lira.
Yo yo. Eyüp abi demişti o parçayı söyle baba.
Hangisini?
Ağzına sağlık. Son dedi bitirdi, bitirdi seni abi. Cemil Kurt istiyor. Cemil abicim hoş geldiniz. Abilerim, kardeşlerim hepiniz hoş geldiniz.
Hoş.
O Eyüp abi baştan da telefonda açmış yapar. O parçayı alalım senden Ömer baba.
Kışlar doldu bugün, aney doldu boşandı bugün. Gel kardeş görüşelim, Oğul ayrılık oldu bugün. Zalim Ali'den vah, vah.
Çay kaşığını orada.
Yar yar yar. Yeter. Yeter, yorgunum ya.
Arkadaşlar hepsi seviyoruz. Abilerim, kardeşlerim. Hepsi hayırlı akşamlar diliyoruz.
Baba. Baba edeceğim.
Gel Kenan'ım, ne demek, baş tacısın kardeşim.
Baba.
Hayırlı akşamlar diliyorum hepsize.
O biri abim biri ben ha. Şu anda.
Bak şimdi baba edeceğim bak.